Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi lepistes balıklarımızın red değil. Formları yerinde, kuyrukları güzel. Dişilerimizin karınları dolu. Bir gün sonu videosu çekeyim dedim. Şöyle sizlere. Epeyden beri video çekemiyorduk malum. İzmir'de bir deprem oldu. Bu arada depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Depremde yakınlarını kaybedenlere de sabır diliyorum. Bayağı bir sallandık. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın. Bu anı yaşatmasın. Çok kötüydü. Hatta akvaryumlarında da bayağı su eksilmeleri oldu. Bayağı sallandılar. Herhangi bir kırık patlama olmadı ama malum biliyorsunuz sular boşalmış. Aşağıdaki akvaryumlarda da boşalmış. Evdeki karides akvaryumunda. Mobilyalarım falan bayağı bir kabarmış. Elektrik prizlerine sular gelmiş. Bayağı bir sıkıntı ufaktan yaşadık ama çok büyük değil ama Allah'a şükür yani binalarımızda herhangi bir sıkıntı yok bizim ama bazı binalarda tabii çatlaklar falan oluşmuş. Onları da gördük, üzüldük. Allah bir daha bu acıyı kimseye yaşatmasın diliyorum. Şimdi tekrar balıklarımıza dönüyorum. Bayağı bir epeyden beri işlerin yorgunluğundan dolayı da olsa gerek, işlerin yoğunluğundan dolayı da desek bir video çekemiyordum. Sizlere şöyle bir balıklarımızın son durumunu bir çekeyim dedim, göstereyim. Şöyle göstereyim. Maşallah erkeklerimiz de çok güzel. Şöyle göstereyim. Dişilerimizin karınları dolu. Arada şöyle göstereyim, yavrular da var. Yavrularına da dokunmuyorlar artık. Bayağı da alıştılar. Şurada yavrulukta göstereyim. Yavrularımız vardı. Onlardan birkaç tane aldım attım. Yine birkaç tane daha atacağım alıştırmak açısından. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şöyle yine dönelim buraya balıklarımıza. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey normal gidiyor burada. Bugün biraz bir dip çekimi yaptım. Sularımız biraz pisti. Az bir miktarda olsa bir dip çekimi yaptım. Şöyle göstereyim renklerini maşallah. Evet arkadaşlar, yani şunun güzelliğine bakar mısın kulaklarına? Evet. Çok güzeller maşallah. Hepsi ayrı ayrı güzeller. Şimdi yemleme de yaptım biraz onlara. Yemlerini verdim. Acıkmışlar. Normalde bunlara sabah akşam veriyordum. Sabahları artık veremiyorum. İşe erken gittiğimden dolayı biraz işlerde yoğunluk var. Erken gitmek zorundayım. Ondan dolayı azallah. Bu arada ezan okunuyor. Evet. Şöyle göstereyim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evet arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı yok. Kuyruklarında bir deforme hiçbir şey yok. Formları çok güzel. Dişilerimizin, erkeklerimizin ona keza.
Yani bu zamana kadar hiçbir kayıp vermedik Allah'a şükür. Şuna bakar mısınız ya, maşallah. Maşallah, rengin güzelliğine bak. Evet. Evet arkadaşlar. Bu zamana kadar dediğim gibi herhangi bir sıkıntı, bir kayıp yaşamadık. Yavrularda ufak tefek yani ölümler oldu. Onlar da çok şey değil yani. Su alışımı falan derken. Yani oluyor bunlar malum. Şurada göstereyim, yavrular dolaşıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Bayağı da alıştılar yani. Herhangi bir saldırma falan, vurma falan, yeme gibi bir durumları yok. Şöyle söyleyeyim. Erkeklerimizin, yavru erkeklerimizin bayağı kuyrukları belli oldu. Yavrularımızı da şöyle göstereyim. Bayağı büyüdüler. Bakın şurada bir tane yavrumuz var. Evet. Bu ilk yavrularımızdan. Evet. Bayağı da güzel oldular. Şu da bakın ilk yavrularımızdan. Bayağı da boyalandılar. Renklerini aldılar. Maşallah. Bu da kulak yapısı falan. Bayağı da güzel oldular yani. Şöyle göstereyim. Evet. Dediğim gibi malum canlı sayısı çoğalacağı için küçük bir motor almıştım, hava motoru. Onu kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bayağı da bir temizlik yapmış. Bugün motoru da bir temizledim. Bayağı bir pislik çıktı içinden. Faydasını görüyorum yani. Sonuçta bir temizlik yapıyor yani. Normalde yapmıyordum. Almıyordum. Almamak taraftarıydım. Almayacaktım. Öyle bir düşüncem vardı. Şu anda öyle bir düşüncemiz kalmadı. Şöyle göstereyim balıklarımızı tekrar. Buradan. Tabii ileriki zamanlarda biraz daha dolacak burası. Alttan gelen yavrular var. Evet, şöyle göstereyim. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir zoomlayabilirsek. Evet. Maşallah. Evet arkadaşlar, bu arada maşallahlarınızı esirgemeyi unutmayın. Şöyle gördüğünüz gibi hepsinin ayrı ayrı renkleri var. Formları bayağı güzel. Kuyruklarında herhangi bir yıpranma, kopma, karınlarında çöküklük falan herhangi bir sıkıntı yok. Maşallah. Şu ana kadar bunları yaşatabildik. Biliyorsunuz malum lepistes balığı çok narin diyorlar ama hassas balık diyorlar. Ufacık bir su değerlerinin bozulmasından dolayı hemen akvaryumumuzun kültürü çökebiliyor. Şöyle uzaktan bir çekim yapayım. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntımız olmadı. Dediğimiz gibi arkadaşlar, ara ara video çekeceğim, koyacağım ama malum yoğunluktan dolayı çekemiyorum burada. İşlerimiz de çok yoğun. Çalıştığım iş yerinde. Şöyle söyleyeyim. Evet.
Dediğim gibi arada bazı dişilerimizin renkleri değişik çıkıyor. Onları da ayırıyorum. Ayırdıklarım da oldu. Maşallah şu dişimize bakar mısınız ya? Karnı dolu. Çok güzel. Evet. Şöyle erkeğimizi göstereyim. Erkeğimiz de çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, her şey burada normal gidiyor, yolunda gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yemlerini veriyorum. Evet. Şöyle göstereyim uzaktan. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma beğenip abone olursanız, takip ederseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Hepsi canlı. Capcanlı. Hepsi yerde yem arayışındalar. Gerçi onlara yem verdik ama sıkıntı yok. Yavrular alıştı. Yavrularda sıkıntı yok. Yavaş yavaş yavrular da büyüyor. Burada. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle şunları yakından göstereyim. Gerçekten erkeklerin formları çok güzel. Kuyrukları falan harika. Burada da şöyle göstereyim tekrar. Yavrularımız burada yaşayıp gidiyorlar. Burada da sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle bir tane göstereyim. Rengi farklı çıkanı. Onu da ayıracağım. Evet. Onun da rengi farklı çıktı bayağı. Onu da ayıracağım. Evet. Şurada bir dişimiz var. Gösterebilirsem. Karnı dolu. Yani hemen hemen karnı dolu. Balıklarımız. Yakın zamanda onlar da doğuracaklar. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şurada da dişimiz var. Karnı dolu. Onu da göstereyim. Burada herhangi bir sıkıntı yok balıklarımızda. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma beğenip abone olursanız, like atarsınız. Bir de bir yorum atarsanız çok sevinirim. Bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.